Merhaba arkadaşlar, yeni bir video ile tekrardan aranızdayım. Bugünkü videomda bir iki otomatik şanzımanlı Polo aracımızın yağ ve yağ filtresini nasıl değiştirebiliriz tüm detaylarıyla sizlere anlatmaya çalışacağım. İlk önce işleme motor altı koruma plastiğini çıkartmakla işlemeye devam edeceğiz. Çünkü tamamen motorun altı kapalı ve işlemlerimize izin vermiyor. Şu gördüğünüz cıvataları çıkartmakla işleme devam edeceğiz. Yani bu koruma plastiğinin etrafındaki tüm bu tutan cıvataları sökmeye başlayabiliriz. T yirmi torks ucuyla sökme işlemini gerçekleştiriyorsunuz. Tüm vidaları çıkarttıktan sonra bu plastiğimizi aşağı alarak çıkartmış olacağız. Toplamda dokuz tane vidayı çıkardıktan sonra sadece plastiğin şöyle uçları basar. Bu da tırnaklı gibi böyle içine geçmelidir. Fark edersiniz baktığınızda. Arka taraf aşağıya tamamen düştü. Bunu da dışarı doğru ittirerek tırnaklarından kurtarıyorsunuz ve bu şekilde düşüp alıyorsunuz. Daha sonra yağ dolum kapağını açıyoruz ki yağ aşağıdan rahat bir şekilde aksın diye. Şöyle açtık. Arabamızın yağ boşaltım tapası hemen gördüğünüz gibi burada yer alıyor. Bunu on dokuz nokta anahtarla sökme işlemini gerçekleştireceğiz. Şöyle açtıktan sonra gerisini el yardımıyla açıyoruz. Hemen altına bir kovaya koyun. Akan yağı oraya boşaltacağız. Tamamen yağ boşaltımı sağlandıktan sonra bu tapamızı geri takacağız. Motorumuzun son yağları damlarken şöyle bir bilgi vermek istiyorum. Tapa contasını da değiştirmenizi tavsiye ederim. Bunlar alüminyum contadır. Yani biraz ezilirler ve son şekli neredeyse alırlar. Yine eskisi kullanılabilir, sorun değil. Ama dediğim gibi değiştirmenize de fayda vardır. Sağ taraftaki arabanın orijinal contası, soldaki de yeni aldığımda. Bir tık daha büyük ama ölçü olarak uyumlu, sorun yok. Şimdi bunu tapamıza takıp şöyle son damlayan yağları hafiften bir silip hemen yerine şöyle sıkıyorsunuz. Hatta şöyle son ufak bir temizlik. Arkasından yine on dokuz numara lokma anahtarımızla sıkıştırma işlemini gerçekleştiriyorsunuz. Sıkıştığını hissettiğiniz yerde bırakabilirsiniz. Çok zorlamayın sıyırmaması için. Şu an tamamdır. Şimdi sıra geldi yağ filtremizin değiştirilmesine. Hemen yağ filtremiz arabanın motorun ön kısmına doğru, radyatör tarafına doğru konumlandırılmış. Rahat bir çalışma alanı var. Sökmek için zorlanmayacaksınız. Ama bunu sökebilmeniz için de böyle bir sökme aparatlarına ihtiyacınız var. Bunların farklı versiyonları var. Elimizde benim bu var. Bununla bu işlemi gerçekleştireceğim. Gördüğünüz gibi filtrenin böyle anahtar ağız yeri var. Buradan tutarak bu sökme işlemini gerçekleştireceğim. Sökme yönünde işlemi uyguluyoruz. Yani sola doğru açacağız filtremizi.
Bayağı sert olduğu için vura vura açtım şu anda. Yani siz de böyle çekerek açamıyorsanız şöyle vura vura açabilirsiniz. Şu anda rahatladığı için rahat dönecek. Artık elle devam edebiliriz. Altına tekrardan yağ kabını koyarsak iyi olur. Çünkü gördüğünüz gibi buradan da yağ geliyor. Şöyle biraz sızılmasını bekleyip öyle tamamen çıkartacağım. Şöyle tamamen filtremizi çıkarttık. Şöyle bir bilgi vereyim. Şu yeni filtremizin yüzeyindeki contaya hafiften bir yağ sürdüm eski yağdan. Çünkü sıkma aşamasında rahat bir şekilde şu yüzeyde kaysın ki ben sonuna kadar rahat bir şekilde sıkabileyim diye. Şöyle son damlaları da alırken sıkma yönünde yeni filtremize takıyoruz. Şöyle elle sıkabildiğiniz yere kadar sıkın. Sonra devamında anahtarımızla tekrardan sıkma işlemini gerçekleştiriyorsunuz. Anahtar kaçırmaya başladım mı anlayın ki tamamen sıkmış sayılırsınız. Çok da zorlamanıza gerek yoktur. Şu an yeterli bence. Bu işlemi de tamamladık. Şimdi sizlere bu alt koruma plastiğimizi geniş açıdan nasıl takabiliriz diye göstermek istiyorum. Başta da dediğim gibi şuradaki küçük tırnaklarımız dış yüzeye, şu büyük tırnakımsı görüntülerde iç yüzeye basacak şeklinde karşılığına yerleştiriyorsunuz. Böyle açılayıp yerine gördüğünüz gibi böyle oturtuyorsunuz. Şöyle tekrardan ayarlama yapayım. Ve sonrasında söktüğümüz dokuz tane civatamızı tekrardan vidalayarak buradaki işlemimizi bitiriyoruz. Bunu sizlere göstermeyeceğim. Şimdi son olarak da artık aracımızın motor yağını koyacağız dolum yerinden. Şöyle bir yağ dolum hunisiyle bu işlemi gerçekleştiriyorsunuz. Yavaş yavaş koyacağım çünkü huni tamamen girmiyor gördüğünüz gibi şuradaki yapı gereğiyle. Böyle yeni yağımızı boşaltıyoruz. Bu arada dört litrelik bir yağ kullanacağız ama ben tamamını doldurmayacağım. İlk başta üç nokta dokuz litre olarak dolduracağım. Yağ kontrol çubuğuyla ölçümlerimi yapacağım. Çünkü tamamen sızmayan yağlar olabiliyor. Eksiğimiz varsa dört litrenin tamamını kullanırım ama yeterli olursa üç dokuzda bırakabilirim. Ve buradaki kapağımızı da şöyle takıp kilitliyorsunuz ve işlemler tamamdır. Şimdi yağ seviyesini nasıl kontrol edeceğinin bilgisini de sizlere vereyim. Yağ çubuğunu çıkarttıktan sonra şöyle silersiniz.
Şöyle net anlaşılıyor mu bilmiyorum ama şurada seviye noktası vardır. Full kullanılması her zaman iyidir. Orta seviyede kabul edilebilir ama yağ eklenebilir diyor. Ama orta ve aşağısını kabul etmiyor servis. Her zaman orta ve üstü olacak şekilde yağının seviyesini ayarlayıp o şekilde buradan kontrollerini sağlarsınız. Bunu tekrar daldırıp çıkarttırıp kontrol edersiniz. Yani silip tekrar kontrol edersiniz. Böylelikle yağ seviyesinde ne durumda olduğunu buradan anlayabilirsiniz. Aracımızın kontağını kapatırken veya açarken ki bu karşımıza çıkan uyarıyı nasıl sıfırlarız sizlere onu göstereceğim. Gördüğünüz gibi yağ servisi ve periyodik bakım hemen diye bir uyarı geliyor ve bunu nasıl sıfırlarız? Şimdi onu anlatayım. Kontağımızı kapattık. Gördüğünüz gibi aynı uyarıyı tekrardan yapıyor. Şu tuşa basılı tutuyorsunuz ve kontağınızı açıyorsunuz. Gördüğünüz gibi yağ servisi sıfırlansın mı diyor. Set diyorsunuz. Servis sıfırlandı diyor. Tekrardan kontağınızı kapatıyorsunuz. Bu sefer bak sadece periyodik bakım hemen diye uyarıyı başladı. Bunu da sıfırlayalım. Tekrardan bu tuşa basılı tuttunuz. Kontağımızı tekrardan açtık. Yağ servis diyor. Tekrardan bastık. Periyodik bakıma geçtik. Set dedik. Sıfırlandı diyor. Ve artık bu uyarıyı da sıfırlamış olduk. Tekrardan kontağımızı kapattık. Bak artık uyarı gelmiyor. Şimdi tekrardan açalım. Artık bu uyarımız yok. Evet arkadaşlar, Polo aracımızın yağ ve yağ filtresini nasıl değiştirebiliriz? Gösterge paneline çıkan uyarıyı nasıl sıfırlayabiliriz? Dilim döndüğünce sizlere anlatmaya çalıştım. İnşallah faydalı bir video olmuştur. Videomu da burada sonlandırıyorum. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakınız. İyi günler.